Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir aranjman yapmak istiyorum arkadaşlar. Elimde böyle çeşitli sukulentlerim var, renk renk. Bu sukulentimizi arkadaşlar Echeveria Taurus canlı yayınımızda satılmıştı ama alan arkadaşımıza ulaşamadım. Bugüne kadar bekledim ama ulaşamadığım için ve bana geri dönüş yapmadığı için bu sukulenti şu anda aranjmanımın içinde kullanacağım. Şöyle bir Aloe humilisimiz var arkadaşlar. Bu da yine böyle çok güzel görüntüsü olan, yaprakları böyle dikenli gibi ama ele batmayan muhteşem bir bitki. Bunu da sukulentimizi renklendirmek için kullanacağım. Şöyle bir Echeveria tolimanensisimiz var. Night Cloud arkadaşlar. Şöyle yakın göstereyim, bakın yaprakları çok güzel desenli, çizgili. Onun dışında şöyle iki rozetli bir Echeveria rosea'mız var arkadaşlar. Bunu da aranjmanımızın içinde kullanacağım. Şöyle bir pasifitumumuz var. Bunu da kenarına küçük yavrular dikmiştim. Bunu da aranjmanın içinde kullanacağım. Böyle mavili, yeşilli, pembeli bir aranjman olsun istiyorum. Bu da Echeveria Snow Bunny. Bunu da aranjmanımızın içinde kullanacağım arkadaşlar. Şöyle de bir saksımız var. Altı gayet büyük. Bakın delikleri var. Deliklerden toprak dökülmemesi için içine tül koyuyorum. O tül suyu tahliye etmesine engel olmayacak ama toprağın da dökülmesini engelleyecek arkadaşlar. Çünkü delikleri oldukça büyük. Burada hemen hazırlamış olduğum toprağım var. Sukulentler için yaptığım toprak karışımım. Bu topraktan saksımın içine, aranjman saksısını tamamen dolduracağım. Ve aranjmanımızın dikecek olduğum bitkilerin topraklarını temizleyip içine dikeceğim arkadaşlar. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Oldukça geniş bir saksı ve böyle dolu dolu toprak gerekiyor içine. Aşağı yukarı burada sanırım bir 5 litreye yakın toprak alacak içine. Şöyle hemen saksımızı düzlüyorum. Şurada da kök varmış, onu hemen atayım. Şimdi saksımızı şöyle kenara bir alalım. Evet, bu arkadaşımız ayırtmıştı ama ulaşamıyorum.
Şimdi şöyle sırayla başlayalım saksılarımızın eski toprağını temizlemeye. Romeo'muzdan, Taurus'umuzdan başlıyorum arkadaşlar. Hemen of, taş gibi olmuş toprağı. Şöyle alt kısımlarından hem kurumuş olan yaprakları temizleyeceğim, hem de bu eskimiş torfunu, taşlaşmış torfunu tamamen bitkiden arındıracağım. Bakın kuruyan yaprakları tamamen alıyorum arkadaşlar. Bunlar 7 santim saksılarda satıştaydı. Hepsi bitti. Ama tekrar getirtebilirsem aynı üründen tekrar getirip satışa koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel bitki. Fiyatı da uygundu. Uygun olduğu için bir akşamda tamamı satıldı arkadaşlar. 12 tanesi. 11 tanesini kargo sepetlerine ayırdım. Bu sahibini bulamadığım sukulentimizi de aranjmanın içinde kullanacağım. Şimdi birazcık kök budaması yapacağım şöyle. Önce bitkilerimi ayırıp şöyle bir koyalım bakalım. Rozia'mız da çok güzel. Biraz susuz kalmış arkadaşlar. O yüzden alt yapraklar buruşuk. Ama rutin sulama yaptıktan sonra o yapraklar da toparlayacaktır. Hem de bitkilerin kök kontrolünü, gövde kontrolünü de yapmış oluyorum. Kuruyan yaprakları temizliyorum. Ne zamandır böyle aranjman yapamamıştım. Çok seviyorum arkadaşlar aranjman yapmayı. Renkler böyle zıt renkler bir arada çok hoşuma gidiyor. Bakalım bittiği zaman nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bu biten aranjmanımızı da Instagram'da canlı yayında satışa koyacağım arkadaşlar. Öyle düşündüm. Bakalım hangi arkadaşımıza kısmet olacak. Evet, toprağımızı iyice köklerden temizliyorum. Şu uzamış olan kökleri de biraz budayacağım. Taurus'ta olduğu gibi. Şöyle çekeyim. Herhalde görüntü yan tarafta kaldı.
Evet, yapraklar biraz buruşmuş ama aslında kötü <clears throat> değiller. Tamamını koparmak istemiyorum. Zaten yeni diktiğimiz zaman biraz yapraklarda, alt yapraklarda kayıp olacaktır. Bunu zaten arkadaşlar yeni dikmiştim. Çok güzel bakın kök yapmış. Bunun toprağını yine kullanabilirim. Çünkü gayet güzel kendi hazırladığım toprak. Hemen aloe humilisinde toprağını böyle temizliyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel kök yapmış, kalın kalın. Sadece altta uzamış olan kökleri biraz keseceğim. Şu kuruyan yaprakları tamamen alayım. Bitki rahatlasın. Aranjmanı yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Sulamıyoruz arkadaşlar. Yeni diktiğimiz sukulentleri sulamıyoruz. Sadece üstten bitkilerin üzerine biraz suyla fıs fıs yapabiliriz nemlendirmek için ama komple sulama yapmıyoruz. Hemen bu güzel ekeveryamızı da toprağından temizleyelim. Alttaki böyle yumuşamış yaprakları alalım. Sukulentler üstten yeni taze yapraklar vermek için genellikle alttaki yaprakları eskitir. Gücünü üstteki yapraklara verir. O yüzden alt yaprakları ne yapıyoruz? Elimizden geldiğince gördükçe sık sık kontrol edip temizliyoruz ki ıslak kalıp bitkinin alt kısmını ya da sağlam yaprakları ıslaklığıyla, nemiyle çürütmesin. Evet, bunun da toprağı aslında gayet güzelmiş arkadaşlar. Hiç fena değilmiş. Çok fazla kökünden arındırıp kurcalamayacağım. Şunu da hemen bunun içinden çıkartacağım. Bu benim kendi toprağımdı. Bakın nasıl kök yapmış arkadaşlar. Bunu ben çelik olarak dikmiştim. Nasıl güzel kök yapmış. Toprağa nasıl kök yaptığını görün istedim aynı zamanda. Gayet güzel, sağlıklı köklenmiş. Hemen şimdi bu tarafa saksımızı alalım. Aranjmanımıza çiçeklerimizi yerleştirmeye başlayalım.
Evet, en önce Romeo'dan, Taurus'tan başlıyorum. Çok ağzına kadar silme doldurmuyorum arkadaşlar. Sularken sular dışarı taşmasın. Hem de rüzgardan topraklar uçuşmasın. Birazcık saksının içinde kalsın. Bunun yanına da şöyle kırmızının yanına pudralı mavimizi koyuyorum. Çok yakıştırıyorum böyle renkleri bir arada. Şu yaprağımızı da alacağım. Hoşuma gitmedi. Çok fazla da yaprağı ellemek istemiyorum. Üst yaprakları, pudraları parmak izi olmasın. Çünkü çok güzel pudralandığı zaman muhteşem bir görüntüsü var. O pudranın silindiğinde tekrar olması çok güç arkadaşlar. Hatta imkansız gibi bir şey. Havortiyamızı da şöyle Romeo'nun yanına diktim. Romeo, Taurus ikisi birbirine yakın türler zaten. Hemen bunun yanına yine şöyle maviden devam edeyim. Hatta bunu ortaya mı diksem acaba? Yok, böyle yana dikelim. Birçok kere böyle yapıp yapıp sökerim. Bir daha bir daha bir daha denerim arkadaşlar. Bazen çok kararsız kalabiliyorum. Eminim ki sizler de evde öylesiniz. Diktiğiniz saksıları döküp döküp yeniden diktiğinizi tahmin edebiliyorum. Biraz daha kenara çekeceğim şöyle. Ki ortaya bitki dikmeye yer kalsın. Şimdi toprak çöktüğü için biraz daha üzerine dikim işlemi bittikten sonra ilave edebilirim. Şu Tolimanensis'i ortaya dikeceğim. Aslında mavi bile ortaya yakışabilirdi ama iki mavi yan yana olsun istemedim. Buraya da rozeyamızı şöyle yanlamasına dikeceğim. Burayı hem doldursun hem de rahat rahat orada genişleyip büyüsün. Biraz toprak ilave edeyim. Çünkü toprağımız aşağı bastırdıkça çöktü. Şöyle biraz kenarlara yedirelim.
Şöyle kökler dışarıda kalmayacak, toprağın içinde kalacak şekilde. Hemen buradan aparatlarımızı da bulayım. Evet, elimizin girmediği yerlere bunlar çok iyi oluyor. Çok kullanışlı oluyor. Toprak görünen yerleri de arkadaşlar elimizde ponza taşı, lav taşı ya da kil bilyesi ince olan boyundan hangisinden varsa kullanabiliriz. Akvaryum taşı da olur. Hemen şu fırçamla fırçamı bulabilirsem, evet burada şu serpiştirdiğim toprakları alayım. Pudralarına zarar vermeden, bastırmadan. Evet, aranjmanımızı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunlar dışarıda renklendiğinde muhteşem olacaklar. Şimdi ponza taşıyla da etrafını kapatacağım. Gerçekten insanın bütün negatif enerjisini alıyor. Toprakla uğraşmak, özellikle bu sukulentlerle uğraşmak insanı çok motive ediyor. Yani çiçeksiz, topraksız, yeşilliksiz bir dünya düşünemiyorum. Evet, yine ponza taşı siparişi vermek durumundayım. Çünkü hiç dayanmıyor. Sürekli elimin altında kullandığım için. Evet, tanelerini bile ziyan etmeyelim çünkü az kaldı. Arkadaşlar bu nasıl kargolanacak diye düşünmeyin. Bu şekilde aranjmanları çok defa gönderdim. Tamamen elyafla üzerini kapatıp şu boşlukları falan elyafla besleyip sıkı sıkı pıt pıtla sarıyorum arkadaşlar. O pıt pıtlı patlayan naylonlarla. Hiç yerinden kıpırdamadan, toprağı, çiçekleri yerinden oynamadan kargoyla elinize ulaşıyor. O konuda hiç tereddütünüz olmasın. Şu araları da ponzayla doldurmak istiyorum. Onları ben ileri iteceğim şimdi.
Bitkinin yaprakları toprakla temas etmesin. Birazcık da şöyle salladığım zaman yerleşecektir. Evet, tereddütte kaldım. Videonun başlat tuşuna bastım mı acaba diye basmışım, yoksa dedim kendi kendime mi konuşuyorum ama yok, çekimi yapmışım. Evet arkadaşlar, aranjmanımız hazır. Bakın böyle. Bu aranjmanımız nurcan.srbs Instagram sayfamda canlı yayında satışta olacak arkadaşlar. Satışta bunu da paylaşacağım sizlere. Orada katılan arkadaşlarımız bunu canlı canlı görüp isterse sipariş verebilecek. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, yeni gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız zili açmalısınız arkadaşlar. Ufak da olsa bir yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.